Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir yepyeni fotoğraflar geldi Bir fotoğrafları instagram hesabı üzerinden paylaşıldı Sosyal medyada cümlem olan görüntüleri youtube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum Arkadaşlar bir hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın hoşçakalın